Yani senin alışverişin, senin ticaretin seni ne zikirden alıkoyacak, ne namazdan alıkoyacak, ne zekat vermekten alıkoyacak. E Allah'ın koç kuluysan, efendim böyle adam gibi adam kullarından olduğunu iddia ediyorsan, o zaman bu vasıflar sende olacak. Sen en ufak bir alışverişte, en ufak bir gezmeye çıkıyor adam, namazı terk ediyor. Alışverişe gidiyor, gez, namazı kaçırıyor. Şimdi vakitler de birbirine çok yakın. Yola gidiyor, bilmem araba durmadı, bilmem ne yapmadı. Durmadıysa sen in aşağı, ne yapacaksın? Adam durmadıysa sen ineceksin yani. Askere gidiyoruz. Ee, Çanakkale'ye gidiyorum. İzmir'den Çanakkale'ye gidiyorum. Vakit de aynı böyle dar bir vakitte nasılsa öyle bir mola verdi ki öğlen namazın vaktin girmesine on dakika var. Yani moladan hareket edince yani. E, yarım saat kala mola verdiyse on beş yirmi dakika. Yani bir on dakika var hareket edelim, işte bir on dakika var namaza beklesek dedi. Yani vakitli bu iş, bekleyemeyiz. E ondan sonra bir daha mola verecek miyiz? Vermeyeceğiz. E zaten öğlen ikindi arası iki saat. E bizim oraya gitmemiz beşi bulacak. Yani dedim şimdi biz bu otobüs hareket ettikten sonra efendim şu saate kadar daha mola vermeyecek. Şu saati değil dedi. Gidene kadar daha mola yok. Ben valizi alayım o zaman abi dedi. Adam da şaşırdı. Ne diyorsun hocam dedi sen ya. Dedim abi valizi alayım dedim. Ne, ne yapacağız dedim. Sen ben namazımı kılmam lazım. E sen diyorsun ki durmayacağız. Ciddi misin dedi. Dedim he ciddiyim. Ya biletin yanar. Ya canımız yanmasın dedim ya. Bilet kaç şu otuz lira bir şeydi o zaman bilet. Dedim yani canımız yanmasın dedim. Bir şey olmaz. Bir sonraki gelene bineriz dedim yani. Allah Allah. Tamam sen bilirsin dedi. Neyse bizi bıraktılar gittiler. Biz işte bekledik. Namazımızı kıldık. Ondan sonraki gelen otobüse ne yaptık? Bindik gittik yani. Ne oldu şimdi? Allah-u Teala bazı böyle imtihan eder. Bakalım ne yapacak? Namazımı tercih edecek? Yoluna devam mı edecek? Bunlara dikkat edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Dikkat edeceğiz. Tam böyle git, e, o İskenderun'a ilk gittiğimiz zaman da şimdi ilk gireceğiz yani ilk girince hiç bilmediğimiz bir ortam ya. Hiç şey yapmamamız lazım. Hani bir fire vermememiz lazım. Yani ilk de gideceğiz, yol bilmiyoruz, yordan bilmiyoruz. Ne olur ne biter zaten bu şekilde girdik. Bir hafta kadar da ben böyle kaldım askerde. Millet şaşırıyordu. Bu Çeçen askeri midir? Ne askeridir diyorlar. Hocam kimi arıyorsun diyorlar. Dedim askeriz biz de ya. Berber, komutan diyor ki şu hocanın sakalını kesin diyor. Berber diyor ki ya okunmuş sakal ben çarpılırım kesemem diyor berber. Komutan diyor emrediyorum kes bunu falan filan. Komutanlar dedi bu adam itiraz mı ediyor ama ben halbuki hiç itiraz ettiğim hiçbir şey yok. Melbusat ambarında elbise bitmiş, bir hafta on gün cübbe şalvarlı geziyorum. Artık herkes tanıyordu beni askerde. beş bin kişilik ilk gitmişiz İskenderun'a, beş bin kişi bütün herkes tanıyor. İlk girerken zaten dediler ya cenaze mi var, biri mi öldü, bu adam niye geldi buraya falan.
Yani hiç öyle dokunmadılar. Tabii ondan sonra normal, hatta e, kantin sırasında bekliyorum, su alacağım, hiç unutmuyorum. E, bir tanesi önümde dedi ki ya dedi tertip diyor e, beş bin tane asker var işte o başka koğuşlarda, bölüklerde. Ama kantinde öyle bir şey oldu. Sırada önlü arkalı. Ya dedi bizim koğuşta dedi çok hırsızlık oluyor dedi ya. Sizde de oluyor mu falan. Dedim yok dedim, bizde hiç öyle bir şey yok dedim. Nasıl olmuyor dedi. Herkes, kime sorsam oluyormuş falan. O dedim bizim koğuşta üç tane hoca var dedim. Ya dedi bir tane hoca vardı sakallı falan dedi. O şimdi beni kastediyor. Ben sakalları kestim şimdi tanımıyor. Dedi bir hoca vardı dedi ya hep böyle geziyordu buralar dedi. Şimdi artık onu görmüyoruz dedi. Dedim o da normale döndü dedim. O da normale döndü dedim, tamam mı? Demedim ona benim bendim de demedim yani. Dedim o da normale döndü. Yani bir git şimdi ilk gireceğiz, çok dikkatli olmam lazım. Çünkü ilk defa gireceğiz ya, bir de hep bizi korkutmuşlar zaten şöyle böyle. İkindi namazlarını kılayım dedim. Abdestli bir şekilde gireyim dedim. Akşama kadar illaki o giriş fasılları falan hallolur. Akşam namazını kıldım mı zaten daha rahatım. Çünkü yatsıyı gece on ikide de olsa, efendim birde de olsa sabaha kadar vakti var diye on ikiden sonra kerahaten mekruh da askerdeyiz bir şekilde efendim e, kılarız diye. İkindiyi kıldık, şimdi içeri girdik, zaten girerken o başındaki ne falan dedim, şey kepini çıkar diyor. Şey komutan, kapıda bekleyen komutan diyor kepini çıkarır mısın dedim. Ne kepi komutanım dedim, bu sarık. Ondan sonra Allah Allah adam da şaşırdı. Neyse geçtik, bekliyoruz işte üç beş üç beş saat geçiyor. Ama ben hep saatteyim. Hep böyle saati kontrol ediyorum. Çünkü e, efendim akşam vakti dar bir vakit, kaçırmamam lazım. Hep onda yani, benim aklım fikrim onda. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Artık böyle yani akşam namazlarına kaldı on beş dakika, yirmi dakika bir şey kaldı. Biz hala orada bekliyoruz. Zaten askerideki mantık ne bilmiyoruz. Bekliyoruz yani. Neyi be- soruyoruz, bekleyin, bekleyin. Tamam bekliyoruz. on beş dakika falan kaldı. Neyse bir geldiler, bizi götürdüler. Gittik. İşte kayıtlar, mayıtlar falan. Akşam ezanları okundu. Komutanlar falan işte hep böyle kayıt alıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bir dedim bir beş dakika bekleyelim bakalım. Abdestim falan her şeyim var zaten. Bir beş dakika bekleyelim. beş dakika, on dakika. Hani belki biterse işimiz oradan çıkınca bir yerde kılacağım diye. Baktım işmiş bittiği yok. Komutanım dedim bizim işimiz ne kadar sürer? Hayırdır dedi. Yani dedim kısa bir şeyse ona göre dedim hani e, bekleyeyim gidip namazımı kılacağım. Ama işimiz uzunsa ben namazımı kılayım dedim, ona göre şey yapalım. Çok az kaldı dedi. İyi tamam o zaman. Çıktık şimdi.
Alayın ortasına, cami mami nerede bilmiyoruz. Alayın ortasında akşam namazını eda ettik. O imam işte, o namazı bırakan imam dedim. Gel hocam dedim, cemaat olalım burada. Dedi ya ben işte elimi kanattım, bir şey yaptım dedi. Dedi sen kıl hocam. Namazı kıldık, oradan geçtik. Tamam dedim, rahatladım şimdi. Çünkü yatsı bir şey yok. Zaten gittikten sonra oho yatsı askeri oldu. Mescide döndü zaten askeri. Ertesi gün Anadolu'nun her yerinden insanın abdestten haberi yok, gusülden haberi yok. Ya dedim ne güzel bir yere düştüm ben dedim. Kalabalık, dışarıda cemaat bulamıyoruz. Bunlara bir gün, iki gün, üç gün böyle devam ediyor. Her gün bunlara şey yapıyoruz. Vaaz ediyoruz, ders yapıyoruz. Ulan dedim bir de diyorlar ki yok askeriye şöyle, yok böyle, yok namaza müsaade. Ben cübbe, şalvar, sarık, sabah, sabah namazı koridor full böyle dolu namaz kılıyoruz yani sabah namazında bile. Neyse akşam hiç unutmuyorum. Akşam oldu. Bir, bir hafta geçti. Akşam oldu. İşte abdestlerimizi falan aldık. Yatağımıza girdik, yatacağız işte akşam saat on falan. Yatacağız. Işıklar kapatıldı. Biraz vakit geçti. Şak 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 ışıklar yandı geri. Dedi burada bir hoca varmış. Bizim olan abdest geri kaçtı zaten. Adam öyle deyince ulan dedim eyvah görüyor musun? Dedik hani göze battı bu iş. Dedim bir dakika burada bir tane hoca yok dedim. Üç tane hoca var dedim. Diğer hocalar dedi ki hocam dedi bizim hoca olduğumuzdan kimse haberi bile yok. Sen dedi işleri karıştırıyorsun, millete karışıyorsun, şunu anladım. Sen dedi bir hadi git bak. Allah Allah ulan dedim görüyor musun? Hakikaten sıkıntıymış burada bu işler ya falan. Neyse çocuğa soruyorum ne oldu? Ya komutanlar hep toplanmış diyor. O da biraz abartıyor mu ne yapıyorsa? İyice korku veriyor bana. Dedi bütün komutanlar toplanmış dedi. Bir hoca varmış bölükte, çabuk onu al gel falan. Allah Allah şimdi ben düşünüyorum ne desem bunlara işte ben yani bunlara işte onlar kendileri istedi ben anlatıyordum falan işte bana namaz kıldır dediler kıldırıyorum bile kendimi savunmaya geçeyim mi ne yapayım ne mi düşünüyorum. Neyse kapılarına yanaştım işte. Kafamı soktum böyle bir on beş kişi falan. Buyurun dedim komutanım beni çağırmışsınız. Buyur hocam dedi ya gel içeri rahat ol falan. Bunlar çerezler, meyveler, içecekler falan geçici olan bütün komutanlar toplanmışlar falan. Bakıyorum yüzlerde temiz temiz insanlar falan. Gel hocam dedi çekinme falan. Dedim buyurun komutanım beni çağırmışsınız. Ya işte hoca olduğunu duyduk bize biraz bir şeyler anlatır mısın falan. Bak diyorum iyice beni işlerine çekiyorlar görüyor musun diyorum. Hani e, suçüstü yapacaklar iyice yani falan. Dedim neyse artık olan oldu zaten bu sahne. Oturduk gece bir iki sohbet ediyoruz falan dinliyorlar soru soruyorlar falan. Dedim komutanım siz ertesi gün gideceğiniz, yatacağınız, dinleneceğiniz, bize sabah kaldıracaklar falan. Dediler bizden sana izin, sıkıntı yok devam edelim falan. Orada bir ay boyunca gündüzleri askerlere, geceleri komutanlara böyle dersler, ibadetler, namazlar nasip oldu ya.
Yani gayret olursa bak ama nereden başladı? İş nereden başladı? Yolda başladı. İndir dedim valizi ya. Ne olurmuş? otuz liram yanarmış. Yanarsa yansın. Yani bazı sıkıntıların peşine Allah'ın rahmeti, bereketi ne oluyor? Geliyor. Allah'ım Celle Celaluhu cümlemize dünya ahiret yardım eylesin. Amin.